Orhan Gazi'nin erkek kardeşi Alaaddin Bey'in Vakıf Köyü'ndeyiz, Demirci Köyü'ndeyiz. Demirci Köyü Orhan Gazi burayı aldıktan sonra demircileri buraya getirir. Demirciler burada savaş malzemeleri yaparlar. Zırh gibi, demir gibi. Ayrıca burası dağlık bir bölge aslında. Biz şu anda eski evlerin olduğu yerdeyiz. O zamanlar devasa kestane ağaçları vardı. Fakat hastalık geldi. Hastalık geldikten sonra ağaçları kestiler. O ağaçlar ne işe yarıyordu? Demircilerin demirleri dövmek için kullandıkları kömürün ana malzemesi kestane kömürüydü ve çok işe yarıyordu. Burada ayrıca köy meydanı vardı. Bu köy meydanının da çok ilginç bir özelliği var. Köy meydanında sadece burada yaşayan genç kızlar ve genç erkekler girebilirdi oraya. Burada yaşamayan, burada doğmayan genç kız ve genç erkekler kesinlikle o meydana gelemezlerdi. Diyelim burada yaşıyorlar ama burada doğmamışlar, giremezler. Diyelim başka bir yerde yaşıyorlar ama burada doğmamışlar, kesinlikle giremezlerdi. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi köylerde yollar olmadığı için her köyün kendine ait gelenek ve görenekleri oluşmuştu. Demirci Köyü'nün de ilginç geleneği ve göreneği budur. Biz şimdi dolaştık buralarda, çok az bir tarihi eser gördük. Aslında daha da çok varmış. Fakat zamanla onlar da yıkılmış. Biz yerine nelerin yapıldığını bilmiyoruz. Ama gördüğümüz kadarını çektik. Dediğim gibi burası çok güzel. Tarihi de çok eskilere dayanan, günümüze yine yenik düşmüş ama eskinin ruhunu da taşıyan mükemmel bir yer. Teşekkür ederim. İyi günler.